Ay Ali'nin arabasına bakın ya. Hadi hadi arabanı sür bakayım. <laughs> Ali bu bir tane bir arabaya benziyor. Hani düt düt bir arabası. Hani diyor ya düt düttür benim adım. Ali bay bay. Ali Ali ne? Ay, ay sen ayaklarınla mı sürüyorsun Ali? Ayaklarına bak Ali'nin. Ali ayaklarınla mı sürüyorsun sen onu? E pedalı medalı yok mu onun? Gel gel gel, güneşten kaç, güneşten kaç. Ali onun pedalları yok mu?
Abi.
Aa, Ali'nin ayakları gözüküyor oradan. <laughs> Aa, traktör de varmış yanında. Ali bak onu da götürüyorsun sen. Traktörü götürüyorsun. Gel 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 gel. Bu tarafa gel, bu tarafa gel. Ali gidiyor. Ali gidiyor, Ali gidiyor. Hadi sür bakalım arabanı. Gel gel gel, bana doğru gel, bana doğru gel. Evet Ali, hadi sür bakalım. Çok sıcak değil mi Ali ya? Ali gidiyor, Ali gidiyor. Bip bip. Ali burada ne kadar güzelmiş burası ya. Bak at varmış, eşek varmış. Hadi bin bakalım. Düt düt arabası. Bunun adı düt düt arabası.
Aa, anne pis.
Ha, arabası pismiş.
Anne.
Artık okullar açıldığında temizlersiniz Ali. Değil mi? Okul açıldığında temizlersin bu arabayı. Ali ya. Bunları siz mi ektiniz buraya? Bunları buraya siz mi ektiniz? Hı? Ay. Aa, orada bir tane solucan gördük. Çocuğum. Görüyor musun? Yine, Ali yine aldın başını gidiyorsun. <laughs> Bakayım. Gel gel gel, geri gel, geri gel. Geri gel, geri geri. Bu araba da tam sana göreymiş. Ali eşeğe çarpacaksın. O da sana kötü kötü bakıyor. Ya dişleri var. Isırdı mı parmağını? Hey, hey eşek misin nesin? Çek, çek elini ağzından çocuğumun. Parmağını ısıracaksın. Bak ısırdı. Kaç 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 kaç. Yakalayacak yoksa seni, kaç. Hah, ayaklara da bak. Kaç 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 kaç. Kaç Ali kaç. Gel bak burada mavi araba var. Aa, hadi sür bakalım nasıl sürüyorsun. Yarış arabası mı?
Yeah!
Ah.
Kaç.
Kaç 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 Ali, kaç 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 kaç. Kaç Ali kaç kaç.
Hmm. Hadi tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık yap hadi, tıkı tık tıkı tık yap. Ali yine düt düt arabasına bindi. Hadi sür bakalım Ali. Görüşürüz Ali. Görüşürüz.